Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem.
Hiç müşteri yoktur. Lan müşteri yoktur derim be.
Pembe görür müsün? Ramazan geldi, işler bıçak gibi kesildi.
Doğru dersin. Şuraya bak. Bir müşteriye aha iki garson düşer.
Onlar da cimri çıktı be. Hiç para yapıştırmazlar dansözlere.
Eh.
Ayrılık her bir dertten ala, yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala, yaman ayrılık.
Şahanem, yarın seni istemeye geleceğimizi söyledim mi anana?
Söyledim tabii. Boynumdaki cırmık izine belli olmaz mı? Deli karı çok kızdı.
Ya kızarsa kızsın ya. Biz geleceğiz istemeye vallahi.
Gelin. Eninde sonunda verecek.
Hiç müşteri yok be Rıza. Ramazan'da burayı hiç açmamak lazım. Kesin müziği kesin. Müziği kesin.
Hayrola patron ne oldu?
Kapatıyoruz.
Yaşa be patron. Bu gece erkenden salacağım bizi değil mi?
Sadece bu gece için değil. Bütün Ramazan boyunca kapatıyoruz. Kusura bakmayın beyler.
Allah Allah patron. Ne güzel çalardık şurada. Ne kapatırız?
Görmüyor musunuz? Sinek avlıyoruz hep hmm. beraber. Hadi canım. Bir ay sonra görüşmek üzere.
Şimdi babalara geldik işte ha.
İşsiz güçsüz dımdızlak kaldık be.
Hmm.
Mahvoldum.
Üzülmeyin be. Allah bir kapıyı kapatır, ötekini açar. Hadi bakalım.
Gel ulan.
Yürü be pembe be.
Eh.
Ya
Niye çağırdın?
Çağırdın?
Yani
Susun, susun, susun be, susun.
Bir susun be! Muhtarınız konuşacak.
Sen de konuş ne konuşacaksan. Ayyaş Yunus'un damadı. İşimiz gücümüz vardır haydi.
Ya bir durun be, patlamayın be. <clears throat> Sevgili Cennet Mahallesi sakinleri.
Efendim canım.
Lan bir tek sen misin mahallenin sakini ha? Ne üstüne alıyorsun hemen?
Bilirsiniz Ramazan ayı gelmiştir.
Ee,
Bunu söylemek için mi çağırdın lan bizi? Ramazan gelmişmiş. Biz de bayram gelmiş zannediyorduk.
Her gün bu Muharrem'de yeni bir şey öğreniriz. Evet. Sağ olsun ufkumuzu açtı. Ramazan geldi demek ha. Ee,
Eh, bir durun be, patladınız mı be? Ay durun da iki çift laf etsin kucacığım.
Teşekkür ederim karıcığım.
Ay ne demek?
Mahalleyi sahura uyandırmak için birkaç tane davulcu lazımdır.
Biz çalarız, Biz çalarız. Muharrem. Başkasına verme işi.
Bırak başkasına vermeyi. Ben çalarım ben.
Anam doğru der be Muharrem abi. Bize ver davul işini.
Ya olur mu be? Bize verecek davul işini.
Aa.
Canım eniştem, enişteme bak be.
Bak Muharrem, seni çok takdiri şayan ederim. Dur bir alnından öpeyim.
Bak bak bak. Bu bak bak. Bu da yetişmez.
Eğilsene be.
Canım eniştem be.
Ay,
Öpeyim eniştem. Oh be enişteme bak be.
Durun be, durun be, durun be.
Bunlar basit basit.
Boğacak mısınız beni be?
Aa.
Bu davul işi hepinize yeter. Yunus, siz mahallenin yukarısında çalacaksınız. Siz de mahallenin aşağısında.
Onlara ne gerek var ya? Biz mahallenin aşağısında da çalarız be Muharrem.
Ulan ayyaş. Uyun bozanlık etmesene. Biz de sebeplenelim azıcık.
Ama sakın birbirinizi bölgesine girmeyin ha.
Ben, Pembe. Kalkıp onların bölgesine gireceğim ha. Aklın alır mı senin böyle bir şey? Onlar kadar ben terbiyesiz miyim ki?
Değil misin?
Yok tövbe değilim.
Biz de onların bölgesine girmeyiz Muharrem. Çok asil insanlarız. Hayatta yapmayız.
Ee, vatana, millete ve cennet mahallesine hayırlı ve uğurlu olsun. Hadi bakayım.
Aferin benim oğluma. Mısırlı Ahmet gibi çalar. Darbukanın kralı olacak be. Kız Menekşe nedir bu halin be?
Çok acıktım be abi. Gözümün önünde böyle böyle yemekler geçer be. İftara kadar nasıl dayanacağım bilmem vallahi.
Sen de bu mide varken iftara kadar bile dayanamazsın. Akşam o şafın çıkar vallahi hala.
Hoşaf mı dedin? Bak şimdi aklıma hoşaf düşürdün be. O, Şimdi şurada bir hoşaf olacaktı.
Ay.
Kayısı hoşafı. Gel böyle tatlı tatlı, sulu sulu.
Feci tozuttu.
Dalga geçmeyin benim kızımla be, dayanamaz işte oruca, ne yapsın?
Gülme baba bey. Alam kızdı bak. Kızınca kızarmış kadayıfa benzedi.
Kadayıf mı? Hii, tel tel böyle. Üzerinde de şöyle güzel güzel şerbetini gezdireceksin. Allah! Ya siz bana inadına mı yemek ismi söylersiniz ya? Kurban olayım söylemeyin be. Vallahi dayanamıyorum.
Ya Allah Allah, siz niye hazır değilsiniz baba ya? Hadi sultan istemeye gideceğiz.
Sen git sultanı istemeye başla. Biz en heyecanlı yerinde yetişiriz. Hadi bakalım.
Aman be baba. Şakanın sırası değil mi? Bak heyecandan geberiyorum zaten bak. Heh.
İyi iyi. Hadi kalkın bakalım. Ramazan'ın bereketiyle alacağız inşallah sultanı.
İnşallah.
Hadi, Hadi.
Alırız değil mi? Alır mıyız alaya?
Alırız, alırız, alırız.
Hadi. Baba alır mıyız?
İnşallah inşallah.
Alırsınız canım. Alırsınız. Ama siz... Duydunuz mu canım? Babayı alırsınız.
Biz kızı almaya gelmiştik ama Pembe. Madem sen babayı uygun görürsün öyle yapalım. Sen ne dersin evladım? Deli Kadir'i alalım mı sana?
Ya dalga mı geçiyorsun Pembe abla ya? Bak mübarek Ramazan ayı geldi. Hadi izin ver evlenelim sultanla be.
Oğlum ne alakası vardır Ramazan'la be?
Öyle deme be Pembe. Mübarek ay. Sevenlerin kavuşmasına izin vermek lazım.
Doğru der Yunus Baba. Mesela Fatoş'la ben birbirimizi çok severiz. Ramazan'da kavuşmamız lazım.
Karışmasana lan sen. Önce biz bir evlenelim hele. Allah'ım.
Ana hadi artık ver beni Ferhat'a be.
Hele be Pembe.
Hadi be Pembe.
Hadi ya.
Hadi abla, hadi be.
be
Hadi anne.
Hadi be Pembe abla ya. Hadi ya.
Tezahürat yapmayın. Utanırım.
He diyecek bak göreceksiniz. Pembe beni kırmaz. Pembe, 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 pembe.
Belki de ederim, önce ayağını indir aşağı. E. Yunus'cum. Eks aşkım. Bak ben seni kırmam doğrudur. Ama ben senin kafanı kırarım, kırarım senin kafanı.
Be Pembe abla ya. Ya dur ya of.
Bu kadar tezahürat yaptınız diye ben kızı size mi vereceğim? Ha, çıkın dışarı haydi haydi çıkın.
Ya bir dur ya.
Ulan Pembe, oruçluyum diye sana bir şey demem. Orucum sen burada kal. Bir kavga edeyim sonra tekrar alacağım seni. Ulan!
Lan bırakın lan beni, bırakın lan beni lan.